Engin Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün A2 sınıfı motosiklet sınavı var galiba.
Evet, bugün motor sınavındayız. Rıdvan Hoca'nın yerine bakıyorum. Rıdvan Hoca'nın annesi rahatsız olduğundan dolayı yerine bakıyorum. Annesine buradan acil şifalar diliyorum.
Peki Engin Hocam, adaylarımıza bir öneriniz var mı?
Adaylara önerimiz sakin olsunlar, heyecan yapmasınlar. Burada eğitimde ne görüyorlarsa sınavda aynı şeyi yapsınlar. Farklı bir şey istemiyoruz. Eğitimde yapılanın aynısı.
Peki adaylarımıza başarılar diliyorum Engin Hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Merhaba, ben İsa. 30 yaşındayım. Ehliyet almaya çalışıyorum.
İsa, motosiklet sınavına gireceksin galiba.
Evet.
A2 sertifika için.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Yok, sakinim şu an.
Sakinsen başarılar diliyoruz İsa.
Umarım.
İsa, heyecanlı mısın hala?
Hiç heyecanlı değilim.
Hiç heyecanlı değilsin.
Vallahi.
Bıraktın. Ben izledim, gayet başarılıydın. Engin Hocam, İsa'yı nasıl görüyorsun?
İsa'ya şu anda çok yatırım yaptık. En az yarım saattir parkurda eğitim yapıyor. Şimdi sınava girecek. Eğer kalırsa benden çekeceği var.
Geleyim mi?
Devir saati, hız göstergesi, yakıt deposu göstergesi. Fren sağ, sol, ortaya basınca sinyal kapanır. Bu ön fren, debriyaj kolu, gaz kolu, arka fren bu. Motor yağı,
Akü bu silimin altında. Neyle? Geçeyim mi?
Merhaba. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Güler Aydoğan.
Güler abi, az sonra A2 sertifika için motosiklet sınavına gireceksin.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Biraz.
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 Engin Hocam.
Güler abi YTT emeklisi. Aynı otobüs kullandığım
Evet.
Evet.
otobüs biraz daha zor ama motor biraz daha kolaydır ona göre.
Ama hocam trafik bilgisi dış parkurda genelde oluyor.
Trafik bilgisi olduğu için zorluk çekeceğine inanmıyorum.
Evet.
Sadece sinyallerine dikkat edeceksin. Bir tane sinyal sınavımızı bitiriyor.
Tamam.
O yüzden çok dikkat etmeliyiz ki sınavı başarılı bir şekilde
Tamam hocam. İnşallah.
Başarılar diliyorum.
bitirelim.
İnşallah.
Aparatlarımızı takıp eğitime başlayalım.
Tamam. Tamam.
Benzin aşağı yukarı yanlar. Bu
Sol sinyal
sinyal burada. Debriyaj budur. Yani bu. Başka bu depo. Nasıl? Ayak freni burada.
Vites nerede değişiyor?
Vites bu tarafta.
Yağ nereden geliyor?
Nasıl? Yağ konuluyor.
Nerede?
Akü frenin altında.